Kara Ali. Osmanlı döneminde bir kaptan limanda cüzdanını kaybetmiş. Yenisini çıkarmak için liman reisliğine gitmiş. Memur başlamış sormaya. Adın ne? Kara Ali. Nerelisin? Karabigalı. Geminin adı ne? Kara Yunus. Nereden geliyorsun? Karadeniz'den. Yükün ne? Kara lahana. Nereye gideceksin? Karamürsel'e. Memur ya sabır demiş. Yine sormuş. Dönüşte bizim limana uğrayacak mısın? Hayır. Orada gemiyi karaya çekeceğim. Karaman'da Karadağlı, Kara Mustafa'yı gördükten sonra karadan Mekke-i Mükerreme'ye gidip Karadonlu Beytullah'a yüz süreceğim. Memur la havle çekmiş. İnşallah oradan yüzünün akıyla dönersin. Yüzümüz ak mı, kara mı çıkar? Bu ancak kara toprağa girdikten sonra belli olur.